Hünkari güvercini. Güvercin beslemek, Osmanlı toplumunun bir aile geleneğidir. Halkın güvercin sevgisi zamanla saray yaşamına da yansımış. Sarayın emri ile, üç kıtaya yayılmış Osmanlı topraklarında yetişen çok farklı ırk ve nitelikteki güvercinler Manisa'da toplanmıştır. İmparatorluğu yönetecek şehzadelerin padişahlık eğitimi gördüğü sancaklardan biri olan ve günümüzde de Şehzadeler şehri olarak anılan Manisa'da geniş bir güvercin koleksiyonu oluşturulmuştur. Osmanlı padişahlarının kendine has, özel bir güvercin yaratma isteği üzerine başlatılan melezleme çalışmaları sonucunda hünkari güvercini türetilmiştir. Estetik açıdan dünyada en nitelikli ırk olarak kabul edilen hünkariler doğal bir ırk olmadıklarından yetiştirilmeleri ve üretilmeleri özel ilgi, beceri ve yöntem gerektirir. Osmanlı yönetimi 1860'lı yıllardan itibaren değer verdiği yabancı misafirlerini onurlandırmak için hünkarileri hediye etmeye başlamıştır. İmparatorluk sınırları içinde halkın beslemesine izin verilmeyen hünkariler Avrupa'ya yayılmış, daha sonra Amerika'ya geçerek aynı ilgiyi orada da görmüştür. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş sürecinde saraydaki güvercinler halk tarafından beslenip yetiştirilmeye çalışılsa da özel ilgi ve bakım isteyen hünkari saray dışındaki yaşama uyum sağlayamamıştır. Günümüz Türkiye'sinde hünkari ırkı kaybolma noktasındadır. Buna karşılık Avrupa ülkelerindeki güvercin tutkunları hünkârinin özel bakım ve üretim tekniğini çözerek, ırkın gelişip korunmasını sağlamıştır. Dünyada Oriental Firil olarak anılan hünkâriler, Blondanet ve Satanet tipleri olarak iki gruba ayrılır. 12 renk çeşidi için Amerika ve Avrupa'da bu isimleri taşıyan dernekleri vardır. Estetik değeri en yüksek ırk olarak uluslararası yarışmalarda itibar görmektedir. Diğer güvercin türlerinden farklı bakım ve yetiştirme tarzı istediği için Türkiye'de sınırlı sayıda bulunmaktadır. Güvercin besleyenlerin bir çift hünkârı bulunması, hünkârı ırkının korunması için çok önemlidir. Hünkârilerin üretilme farklılıkları. Kanarya'dan küçük gagaları olduğu için hünkâriler yavrularını kendileri büyütemezler. Üremeleri özel ilgi ve teknikler gerektirir. Hünkâriler, yavrusuna düşkün büyük gagalı süt anneler tarafından büyütülür. Hünkâri ile aynı günlerde yumurtlayan süt annenin altına konan hünkâri yumurtalarından çıkan yavruları süt anneler kendi yavrusu olarak büyütür. Süten olarak seçilen güvercinlerin hiçbir zaman kendi yavrusunu büyütmesine izin verilmez. Çünkü büyük gagalı yavru büyütmeye alışan süten bir daha küçük gagalı hünkâri yavrusu büyütmenin zahmetine katlanamaz ve öldürür. Güvercin sever olarak içimize sinmese de, bize has ırk olarak dünyada ünlenen hünkâri ırkının korunması ve geliştirilmesinin başka yolu yok.